Sevgili dinleyiciler, programımızın bu bölümünde Ankara'ya bağlanıyoruz. Karşımızda gazeteci Sinan Onuş var. Günaydın Sinan Onuş.
Günaydın Kamil Erdoğdu.
Sinan Onuş, bugün Ankara'da neler var, neler yaşanacak?
Ee, bugün Bakanlar Kurulu toplantısı var. Öncelikle Bakanlar Kurulu Recep Tayyip Erdoğan başkanlığında saat on birde Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde toplanacak. Bu Bakanlar Kurulu'nun on beş Temmuz darbe girişiminin ardından Cumhurbaşkanı Erdoğan başkanlığında toplanan dördüncü toplantısı olacak. Bugün Ankara'da bir de cenaze töreni var. elli yaşında yaşamını yitiren AK Parti Kadın Kolları Başkan Yardımcısı Taciser İşyer bugün defnedilecek. E, İşyer'in İçyer'in cenaze namazı Hacı Bayram Camii'nde öğle namazını mütakip kılınacak ve Cimşit Köy Mezarlığı'nda defnedilecek. C H P Merkez Yürütme Kurulu saat on birde Genel Başkan Kemal Kılıçdaroğlu başkanlığında C H P Genel Merkezi'nde toplanacak. Kılıçdaroğlu saat on dörtte ise yine Genel Merkez'de Fransız Sosyalist Parti Ulusal Sekreter Yardımcısı ile görüşecek. Ee, bir haberde H D P'den H D P Eş Genel Başkanı Selahattin Demirtaş Parti Genel Merkezi'nde saat on yedide KESK Genel Başkanı Lami Özgen ve Eğitim Sen Genel Başkanı Kamuran Karaca'yı kabul edecek. Bu arada anayasa değişikliği çalışmalarını yürüten komisyon maddelerin yazımı ile ilgili çalışmalarını dün tamamladı. AK Parti Genel Sekreteri Abdülhamit Gül, C H P Genel Başkan Yardımcısı Bülent Tezcan ve M H P Afyonkarahisar Milletvekili Mehmet Parsak'ın anayasa değişikliği çalışmaları kapsamında dün gerçekleştirdiği toplantı yaklaşık üç buçuk saat sürdü. Komisyon üyeleri şimdi e, alınan notları ve komisyondaki görüşmeleri liderlerine ve partinin yetkili organlarına aktaracak. Komisyon bayram öncesi ya da sonrasında yeniden bir araya gelecek. Komisyonun ne zaman bir araya geleceğine ise e, liderlerin karar vermesi bekleniyor. En azından e, açıklamalar bu yönde Kamil Erdoğdu.
Evet Sinan Onuş, fakat tabii e, Türkiye'nin Suriye sınırında da önemli gelişmeler oluyor.
Evet.
Maalesef dün IŞİD'in Suriye'nin Vukuf bölgesinde iki Türk tankını vurması sonucu üç asker de şehit oldu.
Evet, bugün İngiltere'de Suriye'ye ilişkin önemli bir toplantı var. Ee, Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu bugün sabah saatlerinde Strasbourg'da Avrupa Konseyi'nde temaslarda bulunacak. Ardından da Londra'ya geçecek. Ee, Bakan Çavuşoğlu burada İngiltere Dışişleri Bakanı Boris Johnson'ın ev sahipliğinde yapılacak Suriye konulu toplantıya katılacak. Ee, Çavuşoğlu'nun Suriye'de devam eden Fırat Kalkanı operasyonuna ilişkin bilgi vermesi beklenen toplantıya Türkiye'nin yanı sıra Fransa, Amerika Birleşik Devletleri, Suudi Arabistan, Katar, Birleşik Arap Emirlikleri, Almanya, Ürdün, İtalya ve Avrupa Birliği davet edildi. Toplantıda ayrıca Suriye Muhalefeti Müzakere Yüksek Kurulu Koordinatörü Riyad Hicab'ın da Suriye'de siyasi geçişe ilişkin vizyonunu sunması bekleniyor. Öte yandan E, Fırat Kalkanı operasyonunda da tüm e, operasyonda tüm hızıyla devam ediyor. E, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin desteğiyle ilerleyen Özgür Suriye Ordusu'nun Elbab'ı askeri bölge ilan ettiği yönünde haberler geliyor. A B D Savunma Bakanlığı Pentagon Sözcüsü e, Yüzbaşı Jeff Davis ise düzenlediği dün bir basın toplantısı düzenledi. Bu toplantıda P K K'nın Suriye'deki kolu P Y D unsurlarının Fırat Nehri'nin doğusuna geçtiklerini, bölgede bulunan Amerikan özel kuvvetleriyle IŞİD'e karşı mücadelede bir sonraki aşamanın planlama aşamasında olduğunu bildirdi. Menbiç'i ele geçiren Suriye Demokratik Güçleri geçen ay bir sonraki hedeflerinin Elbap olduğunu açıklamış. Bu yönde hazırlıklara başlamıştı. Pentagon sözcüsü ise yeni hedefin neresi olduğu konusunda bilgi vermedi. A B D Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Mark Toner da A B D Başkanı Barack Obama'nın IŞİD'le mücadele özel temsilcisi Brett McGurk'ün e, Suriye'nin kuzeyinde P Y D'nin öncülük ettiği Suriye Demokratik Güçleri grubunun liderleriyle görüştüğünü bildirdi. Toner, e, Türkiye'nin ısrarla talep ettiği Suriye Demokratik Güçleri içindeki Kürt unsurların Fırat'ın doğusuna dönme sözünü yerine getirdiklerini yineledi. Öte yandan Amerika Birleşik Devletleri'nden e, bugün sabah karşı bir açıklama geldi. Uçuşa yasak bölge önerisine Amerika sıcak bakmıyor. E, Suriye'nin tamamında savaş sürerken belli bölgenin, belli bir bölgenin uçuşa yasak bölge ilan edilmesinin Suriye'deki duruma bir katkı sağlayamayacağı e, iddiasında Amerikalılar. E, şimdi NATO Genel Sekreteri Jens Stoltenberg de sekiz dokuz Eylül tarihlerinde Türkiye'yi ziyaret edecek. Dışişleri Bakanlığı'nın açıklamasına göre Stoltenberg'in ziyaretinin nedeni on beş Temmuz darbe girişimi sonrasında ittifakın Türkiye ile dayanışmasını sergilemek. E, tabii üzerinden üç ay geçmişken gelmiş olması ve destek sergileyecek olması da ayrı bir tartışma konusu tabii. E, Stoltenberg'in Ankara'da Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve Başbakan Binali Yıldırım tarafından kabul edileceği ve Genelkurmay Başkanı Orgeneral Hulusi Akar, Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu ile Milli Savunma Bakanı Fikri Işık'la birer görüşme gerçekleştireceği bildirildi Dışişleri Bakanlığı'ndan. E, Genel Sekreter Stoltenberg'in ayrıca Meclis Başkan Vekiliyle de bir araya gelmesi bekleniyor. Meclisin on beş Temmuz gecesi uğradığı saldırının izlerini yerinde e, görecek <clears throat> NATO Genel Sekreteri. Öte yandan yapılacak görüşmelerde on beş Temmuz darbe girişimi, FETÖ, P D Y tehdidi, bölgesel gelişmelerle NATO Varşova Zirvesi'nin neticeleri hakkında görüş alışverişinde bulunması da öngörülüyor. NATO Genel Sekreteri ile görüşecek konular arasında Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Çin dönüşü yeniden gündeme getirdiği uçuşa yasak bölge önerisinde konuşulması bekleniyor.
Evet Sinan Onuş, şimdi burada bir ekleme daha ben yapayım. Yani NATO Genel Sekreterinin programı konusunda Türkiye ziyareti öncesinde bugün Gürcistan Başbakanı Giorgi Kvirashvili ile bir araya gelecek. Sonra e, Savunma Bakanı Levan İzorze ile de görüşecek Gürcistan'da.
Evet.
Peki Ankara'ya dönersek, yani partilerin dışında diğer kuruluşların gündemlerinde neler var?
Şöyle Kamil Erdoğdu, on beş Temmuz sanıklarını yargılamak için darbe mahkemeleri adı altında yeni mahkemelerin kurulacağı yönünde çok sayıda haber çıkmaya başladı son günlerde. E, fakat bu haberler doğrulanmadı. Hakimler ve Savcılar Yüksek Kurulu Başkan Vekili Mehmet Yılmaz e, dün bir açıklama yaptı. Özel yetkilerle donatılmış böyle bir mahkeme hazırlıkları olmadığını bildirdi. İhtiyaç duyulması halinde ise on iki Şubat iki bin on beşteki ağır ceza mahkemelerindeki ihtisaslaşmaya yönelik karar gereği yetkilendirme yapılacak. Ancak şu an için H S Y K'nın böyle bir hazırlığı da bulunmuyor. Bu arada hatırlatalım, darbe sanıklarının yargılanacağı mahkeme için Sincan'da büyük bir kompleks inşa ediliyor. Bu kompleksin Silivri'deki mahkemeden daha büyük olacağı da belirtiliyordu. Bir taraftan da kimi kesimlerden kamuda görevden alma ya da memuriyetten çıkarmalara tepkiler sürüyor. Eğitim Sen, e, kamuda elli bin aşkın kişinin ihraç edilmesine ilişkin çıkarılan kanun hükmünde kararname ile Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı okullarda ve üniversitelerde memuriyetten atılanlar için eylem başlatacak. Eğitim Sen üyeleri bu kapsamda Perşembe ve Cuma günü bütün illerde Milli Eğitim Müdürlükleri önünde eylem yapacak. altı yüz yetmiş iki sayılı kanun hükmünde kararname ile memuriyetten atılan Eğitim Sen üye sayısı Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı okullarda yüz on, üniversitelerde ise otuz dört. E, tabii sayı çok az gözüküyor. Eğitim Sen Genel Başkanı da sayı az olmasına rağmen biz genel bir kıyım var, buna karşı hareket edeceğiz. E, sadece Eğitim Sen üyelerini düşünmüyoruz gibi bir açıklama yaptı. Öte yandan meslekten çıkarmalar sonrası Milli Eğitim Bakanlığı boşalan kadroları tamamlamak için çalışmalarını hızlandırdı. Milli Eğitim Bakanlığı dershane ve etüt eğitim merkezlerinde görev yapanlardan seçilmek üzere beş bin yeni sözleşmeli öğretmen alınacağını duyurdu. Atama başvuru takvimi de belirlendi. Buna göre bugün başlayacak ön başvurular dokuz Eylül'e kadar devam edecek. Adayların sözlü sınava alınacakları merkezler ise on Eylül'de ilan edilecek. Sözlü sınavlar yirmi altı yirmi sekiz Eylül'de yapılacak. Sonuçlar sözlü sınavın bitim günü olan yirmi sekiz Eylül'de ilan edilecek. Sözlü sınavda altmış ve üzeri puan alanlar başarılı sayılarak sözleşmeli öğretmenliğe atanmak üzere tercih yapma hakkını elde edecek. Atama sonuçlarının açıklanma tarihi ise on Ekim. <clears throat> Şimdi e, bu öğretmenler nasıl belirlenecek? beş bin beş yüz seksen sayılı Özel Öğretim Kurumları Kanunu kapsamında faaliyet gösteren dershanelerle öğrenci eğitim, e, etüt eğitim merkezlerinde on dört Mart iki bin dört on dört itibariyle eğitim personeli olarak çalışmakta olup bir Ocak iki bin on dört itibariyle en az altı yıl, yani iki bin yüz altmış gün sigorta primi ödenenler, kamu personel seçme sınavı şartı aranmadan öngörülen diğer koşulları taşımak suretiyle sözleşmeli öğretmenlik pozisyonlarına başvurabilecekler. iki bin on altı yılı K P S S on puanı üzerinden sözleşmeli öğretmen atamasına başvuruda bulunanlardan sözlü sınava katılanlarla K P S S yüz yirmi bir puan üzerinden yapılan sözleşmeli öğretmen atamasına başvuruda bulunanlar bu duyuru kapsamında başvuru yapamayacaklar. Kamil Erdoğdu, bugün aktarabileceğimiz birkaç başlık daha var. Türkiye ve Avrupa Birliği tarafından ortak finanse edilen Türk Sivil Havacılık Akademisi'nin temeli bugün atılacak. Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü'nden verilen bilgiye göre e, söz konusu akademi Türk Silah, Türk Sivil Havacılığı'nın emniyet ve güvenlik eğitimi kapasitesinin geliştirilmesi projesi kapsamında Atatürk Havalimanı bölgesinde inşa edilecek. Temeli bugün törenle atılacak akademide sivil havacılık çalışmalarına ve bölge ülkelerden gelen havacılık personeline uluslararası standartlarda havacılık eğitimi verilecek. Ee, en modern tesis imkanları ve eğitim araçlarıyla donatılacak akademi iki bin on yedi sonuna kadar e, faaliyete başlayacak ve Avrupa Birliği müktesebatıyla uyumlu olarak kamu ve özel sektörden insan kaynağının ve teknik kapasitenin geliştirilmesine katkı sağlaması hedefleniyor. Orta Doğu, Afrika ve Asya ülkelerine sivil havacılık eğitimleri alanında öncülük edecek akademinin yıllık iki bin civarında yerli ve yabancı kursiyere eğitim verme kapasitesiyle bölgedeki en büyük eğitim merkezi olması planlanıyor. Avrupa ve dünyadaki diğer sivil havacılık eğitim merkezleriyle rekabet edecek seviyede hizmet vermesi amaçlanan akademi, Uluslararası Sivil Havacılık Teşkilatı ile işbirliği içinde burslu eğitim imkanı da sunacak. Asya Pasifik Uzay İşbirliği Örgütü'nün onuncu konsey toplantısı İstanbul'da başladı. E, toplantının birinci gününde Asya Pasifik Uzay İşbirliği Örgütü'nün uzay konusundaki eğitimleri ve ülkelerle birlikte yaptığı uydu projeleri görüşüldü. Türkiye'yi TÜBİTAK Uzay Teknolojileri Araştırma Enstitüsü yöneticilerinin temsil ettiği toplantıya Bangladeş, Çin, İran, Moğolistan, Pakistan, Peru ve Tayland'dan üst düzey yöneticiler katıldı. Toplantı sekiz Eylül Perşembe, yani yarın kültür turuyla sona erecek. Türkiye iki bin altı yılında Asya Pasifik Uzay İşbirliği Örgütü Sözleşmesi'ni imzalayarak kurucu üyelik hakkını elde etmişti. Söz konusu sözleşmeyi Türkiye dışında imzalayan diğer sekiz kurucu ülke ise Bangladeş, Çin, Endonezya, İran, Moğolistan, Pakistan, Peru ve Tayland. Ee, Türk Asya Stratejik Araştırmalar Merkezi ile Objektif Araştırmalar Merkezi arasında da bir işbirliği anlaşması imzalandı. Kurumsal ilişkilerin teşviki, karşılıklı mutabakat ve dostluğun güçlendirilmesi amaçlanan anlaşma kapsamında Türkiye ve Hindistan arasında ilişkilerin geliştirilmesine katkı sağlayacak seminer, sunum ve konferans gibi ortak etkinlikler düzenlenecek. Ayrıca kitap, makale gibi elektronik veya basılı materyaller paylaşılacak ve araştırma, e, akademik alanda uzmanlık paylaşımlarında bulunulacak. Anlaşma beş yıl boyunca geçerli olacak.
Evet, e, Sinan Onuş, biraz da tekrar hani e, Türkiye'nin gündemini çok meşgul eden ama e, sanki çözüme doğru gidiyor gibi görünen bir konuya dönelim, İncirlik meselesine. Konuyla ilgili Almanya'dan her gün yeni bir haber geliyor. Yine haber portalı Spiegel Online'da yer alan bir habere göre Almanya Savunma Bakanlığı İncirlik'e planlanan yatırımlar için elli sekiz milyon avroluk bütçeye onay verdi. Almanya Savunma Bakanlığı Müsteşarı Gerd Hofer o bilgiyi doğruladı. Bütçenin yaklaşık yirmi sekiz milyon avrosuyla İncirlik üssünde Alman ordusunun keşif uçakları Tornadolar için özel bir uçuş pisti ve askerlerin kalacağı barınaklar inşa edilmesi planlanıyor. otuz milyon avroya ise operasyonlarda kullanılacak modern geçici karargahların yaptırılması öngörülüyor.
E, evet Kamil Erdoğdu, İncirlik üssünde Alman ordusuna ait altı adet Tornado tipi keşif uçağı, uçağı, bir yakıt ikmal uçağı ve iki yüzden fazla e, Alman askeri bulunuyor. Askeri kaynaklara göre İncirlik üssünde Alman birlikleri için yatırımlara acil ihtiyaç bulunuyor. Alman ordusunun İncirlik'teki misyonu başladığından bu yana uçakların Amerika Birleşik Devletleri'ne ait pistlerde konuşlandırıldığı, askerlerin geçici yerlerde konakladığı ve keşif uçuşlarında müttefiklerden teknik destek almaya ihtiyaç duyduğu belirtiliyor. Bu arada henüz Alman Savunma Bakanlığı'ndan onay çıkmamakla birlikte Savunma Komisyonu üyesi milletvekilleri dört Ekim'de Türkiye'ye seyahat etmeyi planlıyor. Bu yatırım kararı ile birlikte geçtiğimiz hafta Alman Der Spiegel dergisinin Tornado misyonu süresi bu yıl Aralık ayında sona erecek, uçakların geri çekilme ve yeni üs arayışı iddiası da ortadan kalkmış oldu. Dün Ermeni tasarısının Haziran ayında e, Almanya Federal Meclisi'nden geçmesinin ardından Türkiye'nin Alman vekillerinin İncirlik'e ziyaret gerçekleştirmesine izin vermediğini, ancak federal hükümetin bu konuda yakında bir uzlaşma beklediğini belirtmiştik. Bunu ayrıntılı olarak anlatmıştık. E, Almanya, Çin'deki G yirmi zirvesi sırasında Almanya Başbakanı Angela Merkel ile Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan arasındaki görüşmelerin olumlu geçmesi nedeniyle umutlanmıştı. Almanya'nın bu konuda ümitlerini yeşerten bir başka görüşme ise Almanya Dışişleri Bakanı Frank-Walter Steinmeier'le Avrupa Bakanı Ömer Çelik arasında e, Bratislava'da A B Dışişleri Bakanları toplantısındaki görüşmeydi. Buradan da anlıyoruz ki Merkel-Erdoğan görüşmesinde yumuşama adımları atılmış görünüyor.
Evet, çok teşekkürler Sinan Onuş aktardıkların için.